Dinsizlerin geçmişine, putların en güçlüsüne, dinsizlerin geçmişine, putların en güçlüsüne, Büyük Millet Meclisi'ne AFİ'de yazacağız.
Bazı kişi ve hocalar Cemalettin Hoca gibi biz de maldan ve vatandan mı olalım diyorlar. Öyle bir şey yok.
O kardeşlerimiz, onu söyleyen vatandaşlarımıza tavsiyelerimizi iletirsiniz. İslam davası malının da canın da üstündedir. Şimdi biraz uzun konuşacağım. Mustafa Hoca sıkıştırıyor. İnne Allâhe işterâ minel mü'minîne enfusehum ve emvâlehum bi enne lehumul cennet. Eğer cennet müşterileri arasına girmek istiyorlarsa malı da canı da cennet karşılığı Allah'a satmalıdırlar. Bu tavsiyelerimizi, bu halisane tavsiyelerimizi kendilerine iletsinler. Yeter ki biz sadece ve sadece Kur'an diyelim, Allah'ın Resulü diyelim. Allah'ın Resulüne nüzul eden yardım size de gelecektir. Çünkü ona yardımdan vaat eden ayetler ümmetine de vaat ediyor ama bir şartla, peygamber gibi çalışacak. Siz bir noktaya varamazsınız. Akide ilimsiz olmaz. Kalbinizle ilgili göreviniz ilimsiz olmaz. İlme dayanacaktır. İbadet, yani İslam'ın 5 şartı ilimsiz olmaz. Tebliğ ilim ister. Siyasi faaliyet ilim ister. Devlet ve cemaat idaresi ilim ister. Tasavvuf ve tarikat ilim ister. Cephede savaş bile ilim ister. Bir kelimeyle şeriat-ı garranın ilmini ve tahsilini yapmak elbette bir İslam cemaatine ve bir İslam devletine düşer. Çünkü şeriatsız Ölçüyü, tartıyı bilemezsiniz. Ya ifrata kaçarsınız, ya tafritte kalırsınız. Ya çok ileri gider, aşırılık yapar, delilik yaparsınız ya da çok gerilerde kalır, tembellerin safında yerinizi alırsınız. Çünkü şeriat mizandır, şeriat miyardır, şeriat rehberdir. Elhasıl şeriatı yeteri kadar bilen alim ve ülemanız olmazsa bir yere varamazsınız, kaş yapıyorum derken göz çıkarırsınız. Ne demiş atalarımız? Yarım molla dinden, yarım hekim candan eder. Çocuğa deniyor, ezan okunurken onun kulağına. Oğlum, kızım, sen dünya alemine geldin. Az yaşayacaksın, çok yaşayacaksın. Onu biz de bilemeyiz. Ama şunu bil ki, senin cenaze namazının ezanı okunmuştur. Sadece kılınması kalmıştır. Müezzin ne yapar? Minareden akşam ezanını okur, minareden aşağı iner, mihraba doğru yürür yahut müezzinliğe doğru yürür, kâmet getirir. Cemaatte kalkar, namaz kılarlar. Ne kadar zaman geçti aradan söyleyin? Ezanla namaz arasında, akşam ezanı ile akşam namaz arasında nihayet 2 dakika, 3 dakika geçti. İşte ömür bu. Ömür bu. Ya 2 dakikadır ya 3 dakikadır. İsterse 80 sene yaşasın. İsterse Nuh peygamber gibi 950 sene yaşasın. Son ölüm. Ona göre adımlarınızı denk atın, ona göre hazırlığınızı yapın. Ona göre feenzir ve rabbeke fekebbir, Hazreti Muhammed'in görevini devam ettirin. Allah'ı büyükleyin. Ona tazim etmenin, ona saygı duymanın önemini anlatın. Tebliğ görevinizi hem kendinize yönelik görevleri, vazifeleri iyi bilin, hem de söyleyin, başkalarına Allah'ın o yüce ismini Allahu Ekber sesini, sedasını duyurun. Allah birdir deyin. Onun eşi ve benzeri yoktur deyin. Mülk, melekut O'nundur.
İdare onun şeriatıyla olmalı. Onun gönderdiği ve indirdiği nizam, onun anayasası ve onun kanunudur. Binaenaleyh, onun anayasası, Kur'an anayasası ve şeriat kanunları dururken herhangi bir beyinsizin, herhangi bir kafasızın sözleriyle amel etmeyin. Küntüm hayra ümmeh. Sizler ey Müslümanlar, ben söylemiyorum. Sizi yaratan, yoktan meydana getiren, büyütüp besleyen söylüyor. Diyor ki, Küntüm hayra ümmeh. Siz hayırlı bir ümmetsiniz. Hayırlı bir ümmet olarak bulunuyorsunuz. Uhricet linnas. İnsanlar için meydana getirildiniz. Sade kendiniz, kendi nefsiniz için getirilmediniz. Bütün bir dünya insanlığı için çıkarıldınız, yaratıldınız, meydana getirildiniz. Ne yapacağız ya Rab? Yapacağımız ne? Hayırlı bir ümmet oluşumuzun sebebi ne ya Rabbi? Rabbimiz bu suali mukaddereye cevap verir. Te'murûne bil ma'ruf ve tenhevne anil münker. Siz iyilikleri telkin ve tavsiye edersiniz, kötülükleri de önlemeye çalışırsınız. Ve tü'minûne billah. Ve bütün bunların üzerinde Allah'a inanırsınız.